Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok eğlenceli ve çok güldürücü bir kitapla karşınızdayım. Kitabımın adı Helikopter değil Ali Kopter, Ben de Aksiyon Bitmez. Bunu ben fuarda yazarından aldım. Yazarının hatta imzası bile var. Çok eğlenceli bir kitap. Buradan bunu yazan Şebnem Güler Karacan'a buradan teşekkürlerimi yolluyorum. Çok eğlenceli bir kitap yazmış gerçekten. Burada hatta ayrıcında bile çok güzel bir minik bir hikaye yazıyor. Ve o hikayeyi sizlere okumak istiyorum. Babası diyor ki bu arada, "Aa, Ali'nin resmi gazetede çıkmış," diyor babası. Babam koltuğunda oturmuş gazetesini okuyor. O sırada ayağım takılıyor ve tam olarak gazetenin ortasına gömülüyorum. Babam iyice dalmış sanırım. Resmimin gazetede çıktığını zannediyor. "Aa, Ali'nin resmi gazetede çıkmış," diyor. "Baba, o resim değil, o benim," diyorum. Canım babam çok ama çok şaşkın. "Ali'nin resmi konuşuyor," diyor. Babam gazetedeki habere nasıl dalmışsa artık. Arkadaşlar, burada bir tane hikaye yazıyor bu ayraçta. Arkadaşlar, bu kitap çok eğlenceli gerçekten. Sizin de beğeneceğinize eminim. Siz de böyle yazarından aldığınız kitaplar var. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.